Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on Mayıs haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Koç burcuyla başlıyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Koç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım on Mayıs haftasında sizleri nasıl enerjiler bekliyor sevgili koçlar. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar bu hafta sizleri biraz böyle en çok da finansal yönden, iş yönünden, finansal yönden, para durumlarından elinizin kolunuzun bağlı olduğu, elinizi kolunuzu bağlı hissettiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Bu hafta bunun için elinize ya bir fırsat geçecek ya bir yol bulacaksınız. En azından içinde bulunduğunuz o çaresizlik duygusunu geride bırakacaksınız diyebilirim sizlere. Ve e, finansal yönün haricinde bulunduğunuz, edindiğiniz fırsattan dolayı daha bir özgüvenli, daha bir böyle kendimi toparlıyorum, önümü görüyorum, en azından herhangi bir çaresizlik hissetmiyorum dediğiniz o döngüyü yakalayacaksınız. Özellikle de maddi endişesi olan Koç burcu arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Bunun dışında aşkla, evli, evlilik durumuyla ve ilişki durumunuzla ilgili olarak sevgili arkadaşlar bir mutluluk, bir sevinç var sizlerde ve güzel bir kutlamaya katılabilirsiniz. Kendini ilişkiniz adına bir kutlama yapabilirsiniz. Ee, böyle bir sonucuna varacağınız, sonucunu gördüğünüz ilişkide bir gelişme bu hafta yaşayacak Koç burçları. Ee, hani böyle bir hep çapkınlık e, sezgileri verilir ya dışarıya, genelde Koç burcu öyle bilinir ya sevgili arkadaşlar. Evet, sizde de bu durum var ama bu durumun dışında, bu durumun haricinde ben kontrolümü sağlıyorum, ben çizgimi çiziyorum, mutluluğumu da yaşıyorum diyeceğiniz bir duygu durumu içeriğinde olacaksınız. Ve böyle bir sevgi göstermek, sevgi hissetmek, bir fırsat bulmak, ettiğiniz duaların birine de bu hafta hani sanki böyle deriz ya bir cevap geliyor, göklerden bir cevap geliyor gibi bu haftada böyle bir güzellik yaşayacaksınız. Aklınızdaki kişiye şöyle bir bakalım, onun gündeminde neler var? Arkadaşlar aklınızdaki kişide biraz yorgunluk var. Hayata dair yorgunluk, maddiyata dair onda da bir yorgunluk var. Sizinle ilgili alakalı olmayan bir durumla ilgili sabrettiği bir dönem içerisinde görünüyor. Bu haftada bu sabır onu birazcık zorlayabilir. Aklınızdaki kişiyi birazcık zorlayabilir arkadaşlar. Ve bu zorlanmanın dışında, bu zorlanmanın haricinde birine arkasını dönecek. Ama siz değil, sizinle bir konuşma, bir anlaşma planı var. Zaten sizde de aşktan ve duygusallıktan yana mutluluk var. Ya aklınızdaki kişi Birine arkasını dönecek ya da size arkasını dönmüş bir ilişkide bulunduğunuz aklınızdaki kişi var ise bunun bu size doğru geri bir yüz dönüşü yapacak. Yani bu hafta bir görüşme, bir barışma, bir anlaşma Koç burcunun duygusal durumunda mutluluğa dair giden yol mevcut diyebilirim sizlere. Aklınızdaki kişi duaya tutunacak. Ee, böyle bir e, içinde bulunduğu durumlar, yarım kalınmışlıklar, bir şey yapmak istiyor. Bir hedefi var, bir amacı var ama bu onu yorsa da pes etme ihtimali de var diyebilirim sizlere. Peki şöyle bir hem siz hem aklınızdaki kişiye dair enerjilerinize bir bakalım. Arkadaşlar sizde zaten ki e, kalp tutan kadın, ki kadın erkek olarak değil, eril dişil olarak değil, e, sizde böyle bir tam anlamlı bir e, aşkı yaşama, aşkı yaşamaya hazır olma enerjisi olacak. Ki şurada da dedim yani bir fırsat, bir imkan, bir sevgi sunumu bu hafta doya doya tadacaksınız duygusal durumunuzda ve enerjide güçleneceksiniz. Bilinçaltınızda güçleneceksiniz. Tam anlamlı bir şekilde güçlendiğinizi hissedeceğiniz durumlar ve ortamlar sizlerle olacak. Aklınızdaki kişinin ise enerjisine baktığım zaman sevgili arkadaşlar onda kaygı çalışıyor. Ee, olumsuzluklardan dolayı, anlaşma yapacağı bir sözleşmeden dolayı ya da bir avukatlık olan bir durumundan dolayı aklınızdaki kişi de kaygı çalışıyor. Kaygı enerjisi fazla olacak. Hatta sizden de fikir almak isteyebilir diyebilirim sizlere. Peki ben ne yapmalıyım kısmına bu güzel renkli destemi seçtim bu hafta için. Bakalım ne der? Her şeyin vakti geldi diyor. Bir şeyleri bekledin ama her şeyin vakti geldi. Diren, direnmeyi bırak artık, oluruna ve akışına bırak. Deneyimlerinin öğren, e, deneyimlerinin ektiklerinin artık karşılığını alma vaktinizin geldiğini gösterir bu kart sevgili arkadaşlar. Ve aynı zamanda da özellikle de e, kendi içinizdeki e, ışığı görmeniz gerekiyormuş. Kendi içinizdeki ışığı görerek hareket ederseniz bu size daha artı bir mutluluk katar diye görüyorum kartlarda. Peki iş, meslek, kariyer bölümüme şöyle bir bakarsam. Arkadaşlar böyle bir tanınmış bir kişi olabilirsiniz. Çevresi çok geniş bir kişi olabilirsiniz. Ama ki bu tanınma bu hafta sizi biraz yoruyor. Ya da bu dönem sizi yormuş ama bu hafta daha bir göz önünde olma ihtiyacı duyanlar da olabilir aranızda. Yalnız bir adanmışlık var. Böyle bir ya işinize nazaran ya da bir İş yolunda, meslek yolunda tam bir adanmışlık göstereceksiniz bu hafta. Ama özellikle de işle alakalı sıkıntılar hani birazcık var dedim ya, fırsat bulacaksınız evet, ama işe dair böyle bir dua etmek, bir meditasyon yapmak, önünüzü daha iyi görmek ve en azından benim işlerim iyi olacak yolunda böyle bir umudunuzu yükseltmek bu hafta size iyi gelecek diyebilirim. Ve aynı zamanda ne olursa olsun iş çevresinde tanınmış bir kişi haline gelmenizde çok mümkün olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Ve ben şimdi bir işaret kartından alacağım. Evet, bir melek destemizden alalım. Koç burcu için bir tane de aşk kartı alalım. Arkadaşlar işaret kartı bu hafta sizler için der ki adalet e, ile haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Ve melek mesajınız der ki meleklerin şu anki zorlu görevinin senin iddialı ve özgüvenli olmaya sevk ettiğini bilmeni istiyorlar. Kendin için ayağa kalkmayı ve duruşunu savunmayı göze al. Yaşanma, yaşamına drama getiren insanlardan uzak durmaya hakkın var. Bu noktaya dikkat etmeniz gerekiyormuş. Ama aşk kartının güzelliğine bakın. Evlilik. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama olarak evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyebilirmişsin sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.